Pazartesi sabah 6'yı 5 geçe kapılarımıza dayandılar. Bir gece çok çok kötü koşullarda vatanda kaldık, o bodrum katlarında. Oradan çok akıl almaz şekilde bir önce bir salınacağımız, sonra tekrar tutuklanacağımız saatlerce orada kaldık. Öğrenci arkadaşlarla, işçi arkadaşlarla, bu ülkenin normal protestoya gitmiş vatandaşlarıyla. Ama bizi en çok yaralayan gazeteci olduğumu herkesin bildiği halde makinalarımı görünmeyecek şekilde gösterip beni eyleme gitmekten tutuklamaları. Herhalde böyle bir komedi yoktur dünyada yani.
Bir gazeteci olarak bir gün illaki evimin basılacağını biliyordum ama gazeteciliğimin gizlenerek eyleme katıldığım gerekçesiyle herkesin gazeteci olduğumu bildiği bir yerde gözaltına alınacağımı hiç beklemezdim. Umarım bu kararları verenler ne yaptıklarının farkındalardır. Umarım hatalarının farkındalardır. Umarım böyle şeyleri tekrar yaşamayız. Emsal olur. Bir daha gazeteciler gazetecilik yaptıkları için yargılanmazlar veya gazetecileri gazeteci oldukları gizlenerek yargılanmazlar ve tutuklanmazlar.
Bu ülkenin öğrencileri, işçileri, umarım onlar da kısa sürede çıkar. Umarım siz de onların takipçisi olursunuz ve umarım bize gösterilen iyi koşullar onlar için de devam eder.